Hazreti Enes İbni Malik radıyallahu anh'ten şöyle rivayet edilmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Sa'd İbni Ubade'nin yanına geldi. O da bir parça ekmek ve zeytin çıkarıp Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ikram etti. Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları yedikten sonra şöyle dua etti. Yanınızda hep oruçlular iftar etsin. Yemeğinizi hep iyi insanlar yesin. Melekler de bağışlanmanız için size dua etsin. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Oruç bir kalkandır. Sizden biriniz oruçlu olduğu zaman çirkin söz söylemesin ve cahillik edip kaba davranmasın. Eğer biri kendisine söver veya sataşırsa, ben oruçluyum desin.